Arkadaşlar, e, dilim döndüğünce size anlatmaya çalışayım. E, bu ürün e, iki bin sekiz iki bin on iki araçlar için tasarlanmış. E, geniş, orijinal alana geniş ekran olarak tasarlanmış bir multimedya. Bu multimedyanın e, işlemcisi ayrı bir ünitede olduğu için ekrana sıkıştırılmış değil. Bu da e, e, Android'in e, işlemcinin e, ısınmasını engelliyor ve cihazın kasmasını engelliyor. Size kısaca ürünü tanıtmak istiyoruz. E, şimdi bir tuşla e, evet, e, görüldüğü gibi kameramızı e, kamera, orijinalde kamera olmayanlara kamera ekleyebiliyoruz. Ee, yine park sensörünü tam olarak destekliyor. Tek tuşla e, ister ekrana dokunun, ister buradaki menü, e, menü tuşlarına basarak e, multimedya bölümüne geçebiliyoruz. Ee, yine bir videosunu izleyelim. Şu an multimedya bölümündeyiz. İsterseniz dokunmatikle, isterseniz e, şeyle geçebiliyoruz. E, joystickle geçebiliyoruz. E, diğer bir video açalım. Evet. Ee, ekranımız aynı zamanda anti-glare, anti-blue ekran. E, dolayısıyla yansıma önleyici, yani yanındaki kişinin e, tişörtünü ya da dışarıdan gelen ışıkları e, görmüyoruz. Yine e, Android özelliklerine girelim. E, o, yine multimedyaya dönelim e, Ömer Bey. Tek tuşla multimedyaya dönüyoruz. Menü tuşuna basarak.
Buna ekran dokunduğumuz zaman geliyor.
Tel tuşuyla da geliyor zannediyorsam.
Evet, evet.
Evet, tel tuşuna basarak da multimedyaya geçebiliyoruz. Şimdi e, Android menüsüne bir ulaşalım. Navigasyonumuz var, medya oynatıcımız var. E, A P P'leri, A P P'lerimiz var, hayalet ekranımız var. Şimdi şeye gelelim. Burada Google e, Google Play Store'dan istediğimiz aplikasyonu buradan indirebiliyoruz. Burada bir hesap oluşturuyoruz. İşte I P T V'dir, YouTube, Google Maps, Yandex gibi özellikleri ekleyebiliyoruz buna. Ee, yine e, hayalet ekranımız mevcut. Ee, bir hayalet ekranı gösterelim mi? Ana ekrana geçiyoruz. Evet, hatta bunun da renklerini değiştirebiliyoruz. Hayalet ekranımız da mevcut. Ee, ürün tamamen orijinaline esas kalınarak tasarlanmış. Ee, dediğim gibi sadece soket farklı var. iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki farklı olarak e, tasarlandığı için e, onu belirtmeniz gerekiyor modelini. E, bana beş yüz kırk bir beş yüz bir seksen yedi elli nolu telefondan ulaşabilirsiniz. Yine sizi yönlendireceğimiz yer e, bu aracın montajını yaptırdığımız Ömer Usta'dır. Bilginiz olsun. E, iyi sürüşler dileriz. Saygılarımla.